Evet, bugün hepinizin başından geçmiştir eşya hukuku derslerinin 3. sınıfta sonlara yaklaştığında gerek konuların yetişmemesi, zilliyetliği ayrıntılı ayrıntılı anlatıp üstelik bir de fiili durum mudur, hak mıdır diye bir tartışmaları da hiçbir yarar olmadığı halde bu kadar bir boş lakırtı olmasına rağmen uzun uzun öğretilen, hatta bu da imtihanlarda soru olarak sorulmuşsa da ne yazık ki sorulduğunda da üzüleceğim bir. Çünkü zilliyetlik fiili durum mudur, hak mıdır tartışmasına dayanarak bazen de hocalar zaten uygulamadan kopuk oldukları için de bu konuyu da pek sevmezler. Ama ben asla böyle bir şey olmadığını irtifaklarla ilgili size pratik bazı bilgiler vermek istiyorum. Ve de tabii biraz taşınmaz yükü. Dersin adı her ne kadar böyle ilan edilirse de bir kupede olursa bir taşınmaz yükü bilgisi vermek istiyorum. Bu sözleşmeyi bir analiz edecek olursak bütün taşınmaz lehine de dahil olarak bütün sınırlı kaynakların temelinde bulunan bu sözleşme isimsiz sözleşme değildir. Hocam nerede tanımı var? Güzel 780 irtifak sözleşmesi diyor. Önüne şu şemadaki her sözleşmeye kabul. Peki eksik iki tarafa borç yükleyen sözleşmedir. Bana annemin yoğun bir caz şarkıcısı olduğu için, bence geceleri hiç ilgilenemediği için süt annem olan Fadime teyzeme intifa hakkı kuruluyorsa, ben kuruyorsam ölünceye kadar hayta çocuklara bakmıyor diye intifa sözleşmesi olur. Müstahakın müstahakında olduğu gibi süreye bağlı olarak da kişiye bağlı irtifak 100 yıldır. Ama taşınmaz lehine olduğunda işte o nedenle 785'i okuyoruz. Bakın irtifa hakkı taşınmaz lehine bir irtifak koydunuz. Mesela 6306'da arkadaşlar bazı irtifakları kişiye bağlı irtifakları bir bakıyorsun Erenköy'de bir binaya taşınmaz 6306'ya bir şey yapacaksın, irtifak sütununda kaynak irtifakı var. Geçit irtifakı var. Bir de arkadaşlar ana gayrimenkul sayfası kapatıldığı için eskiden 9. kattaki dairelerde kaynak irtifakı, geçit irtifakına rastlıyorsunuz. Bakın bunlar hukuki değerini yitirmiş olan irtifaklar. Hemen bir dilekçeyle telkin ettireceksiniz.